Hemen sarı çiçeklerden şuralara da dikiyorsun. Bahçenin pisliğine bak. Tek bir çöp bile istemiyorum. Hem tüm sınıfların camları da silinecek. Her yer kaymak gibi olsun.
Ama müdüre hanım, zaten kaç kişiyiz? Yarına kadar nasıl yetiştiririz?
Bu oyunu hep sen kazanıyorsun. Herhalde. Anlamıyorum. Çünkü ben iyi oynuyorum.
Eyvah! Korktuğum başıma geldi. Yıkıl karşımdan çabuk. Çabuk git koridorları sil. Aman efendim, hoş geldiniz. Ben sizi yarın bekliyordum.
Hoş bulduk.
Bu ne şeref. Ay lütfen buradan buyurun.
Ben bir veliyim. Çocuğuma bakmaya gelmiştim.
Bilmiyorum sanki müfettiş olduğunu. Ah, hoş geldiniz. Veliler başımızın tacıdır. Eminim okulumuzda görmediğiniz pek çok şey vardır. Lütfen size eşlik etmeme izin verin. Hem biz çocuklarımızın eğitimi ve mutluluğu için her şeyi yapıyoruz efendim. Rica ederim buyurun. Buyurun buyurun böyle buyurun. Buyurun.
Kirkon amcaya ne oldu Kulina?
Ah bilmiyorum, onu ormanda baygın buldum.
İyi de ne işi varmış ormanda?
Sorma, öğrenciler biraz aksilik yapmış. Uzun hikaye anlatırım sonra.
Hı hı.
Nana, kutsal çubuğu onun gücü koruyor.
Hı.
Bu yüzden çubuğun etkisi yok olmuş olabilir.
Olamaz. Yağmur. Ben gidiyorum Kulina.
Çok dikkat edin. Ben de Kirkon amcayı iyileştirmeye çalışacağım.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Bakalım başımıza daha neler gelecek.
Şimdi sırası mı? Nefis bir balık kokusu alıyorum. Ay saçmalama Nana. Sen bir kedi değilsin. Değilsin. Şş. İkide bir de kediye dönüşmekten bıktım usandım. Ah İlayda, sıra bize de gelecek, göreceksin.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun böyle buyurun. Efendim, okulumuzun kurucuları malumunuzca eğitim neferlerindendir. Ben gerçi bu yıl müdürlük görevine başladım. Ama kısa zamanda okulumuzdaki bazı aksaklıkları gidermeyi başardım.
Anlıyorum da efendim. Bunlardan bana ne? Ben sadece veliyim. Sandığınız gibi müfettiş falan değilim.
Bu numaraları yiyeceğimi sanıyor ama çok yanılıyor. İsterseniz birlikte derse girelim. Hem öğrencilerimizi hem de eğitim sistemimizi yakından görmüş olursunuz. Buyurun efendim, buyurun.
Bakın, inanın lütfen. Rica ediyorum. Ben sandığınız kişi değilim. Değilim.
Ay müfettiş bey.
Yahu bıraksanıza beni. Derse falan girmek istemiyorum. Ya ne laf anlamaz kadınsınız siz canım.
Tabii ben olmadan yalnız teftiş yapmak istiyor. İnşallah bir sorun çıkmaz.
Alo? Semra Hanım, iyi günler efendim. Teftiş için gönderdiğiniz müfettiş bey şu anda okulumuzda. Efendim? Ne diyorsunuz? Anlıyorum. Sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Tamam efendim. Biz kendisini yarın bekliyoruz o halde. Ama o adamın veli olmadığından kesinlikle eminim. Çocukların anne babalarını tanıyorum. O halde kim bu?
Küçük kız. Ben babanın arkadaşıyım.
Ya ne oluyor? Bırak beni.
Hemen benimle gel. Baban seni görmek istiyor. Hadi bakalım.
Ya sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Çabuk benimle gel diyorum sana.
Ya git.
Yürü.
Tam sırası.
Beni.
Ben ne yapacağım şimdi?
Bırak.
O adam da kim acaba?
Bırak.
Ah! Yağmur'u bıraksana. Sersem bıraksana.
Bırak diyorum.
Ah, kurtar onu.
Bırak
Hadi güzelim kurtar onu. Ah, ne yapacağım?
Çekil bakalım sen şuradan. Gözlük.
Çok korkuyorum. Ah!
Bırak.
Ne diyorum?
Ah!
Yürü.
<laughs> Bu iş bu kadar zavallı kedicik. Anahtar çocuğu kurtaramayacaksın.
Yürü. Yürü diyorum sana.
Nihayet soytarı bu işi halletti.
Babanın arkadaşıyım. Niye anlamıyorsun? Baban seni görecek kızım.
Ya yapma.
Hiçbir şey çözemiyorum.
Yürü yürü yürü.
Çözümsüz kalmaktan nefret ediyorum.
Bakalım.
Of, sırası beni şimdi.
Dedim sana.
Ne yapsam acaba? Nereye gitsem? Ay yok, buralarda balık kokuları geliyor.
Çıldırdı.
Ah, Yağmur. Yağmur, hemen eve gidiyoruz hadi. Hadi.
Ama okul.
Yağmur tehlikedesin. Kutsal çubuk. Ya sana yolda her şeyi anlatacağım. Hadi lütfen. Bana ne oluyor böyle? Ah, olamaz. Gücüm tükeniyor mu yoksa? Ah. Hemen eve gitmeliyiz hadi.
Nana beni kaçırmak isteyen adam kimdi?
Bence Şoker'di. Kirkon amcaya bir şey olmuş. Kutsal çubuk gücünü yitirmiş olmalı. Benim de gücüm azalıyor.
Nana. Nana.
Nana, Kirkon amcayı iyileştiremiyorum. Ne yap ne et Yağmur'u koru. Ah ben hemen geri dönmek zorundayım. Yağmur'u koru. Kutsal çubuk etkisiz durumda. Onu koruyamaz. Ah.
Nana ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Şoker.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Nana kurtar beni.
Şoker bırak onu.
Ne oluyor bana be? Gel buraya.
Aa, kaç Yağmur. Yağmur kaç.
Gel buraya.
Kaç çabuk.
Gel buraya bacaksız. Ah! Ah! Sana soracağım. Sana sonra soracağım.
Kaç kurtar kendini. Ne olur uzaklaş buradan.
Gel buraya bacaksız. Sonra soracağım sana.
Lütfen yakalanma Yağmur. Kaç kurtar kendini. Kaç.
Tam yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişken nasıl beceremedin?
Ne yapayım İlayda? Kirko'nun gücü bitince bu hepimize yansıdı. Buraya bile zorla geldim. Biliyorsun işte. Ama merak etme. En geç yarına kadar bu iş tamamdır.
Umarım. Yoksa ömrünün geri kalanını bir buzluk gibi geçireceksin ona göre. Hadi şimdi git bul şu çocuğu.
Emredersiniz. Heh.
Üh!